Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yeni aldığım bebeği tanıtacağım. Ay, çok güzel. Bir de gitarım var, onu göstereceğim size. Gitar kursuna yazıldım bak. Atatürk Kültür Merkezi'nde yarın cumartesi pazar günü açalım. Çok heyecanlıyım gerçekten arkadaşlar. Çünkü ilk defa böyle bir bebek aldık. Çok merak ediyorum. Ah, bu da çıkmadı. Bunu çöpe atarız. Ay çok tatlı. Ah. Ah. Ay. Leylekler sana bebek getirdi diyor. Ah. Şu ayağını basabilir. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Şunu çöpe atıp geliyorum. Durdurayım videoyu. Şöyle. Evet arkadaşlar. Geldi. Kameraya sürdüm. Evet arkadaşlar. Ay, çok tatlı. Çok güzel de kokuyor. Oh. Şimdi gel. <coughs> Benim de boğazımda zaten bir şey var şurada. <coughs> Bunun özelliği ne diye soracaksınız. Şapkası çıkabiliyor. Böyle ah tatlışko. Takılabiliyor. Şöyle. <coughs> Şuraya. Nerede o düğme?
Gıdıklanıyorum. Çatlak patlak oynayalım mı? İşte buradasın. Seni görebiliyorum. Anneciğim nereye gittin? O gıdıklıyor.
İşte böyle şeyler diyor. Çok tatlı. <laughs> Gözleri mavi mavi, güler yüzlü. Hatta bunun değişikleri de vardı ama bu güler yüzlü olduğu için. <laughs> Erkek mi kız mı bakalım. Kız. <coughs> Erkek mi kız mı ya? Kıza benziyor. Kız bu galiba. Evet, şimdi gitarımı tanıtacağım. <coughs> Gitarım. Daha bugün aldık arkadaşlar. Ama çok pahalıydı. <coughs> Buraya geldi. Nasıl açılıyor?
Hiçbir fikrim yok. Nereden? Ha. Burada. Ah. Mor gitar. Mor beyaz. Alayım içinden. Şöyle. Ay. Ah. Bunu 15 yaşa kadar kullanabiliyormuşum. Böyle. Çalmasını bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyle. De böyle. Bunu ben koyayım yerine. Kırılmasın. Videomuz bitti zaten. Ay, çok az çektim. <laughs> Ay. Ay. Durun arkadaşlar, bir şey daha göstereceğim. Üf, gitar yerine koyulmuyor. <laughs> Şu bölgeyi kapatalım. Evet. Size bir şey daha göstereceğim. Kaç tane var? Ben neden aldım? Evet. Şunlarla çalıyorum. Ay, pardon. Lan. Ay. Ay, düşüyor bu. Ha. Şöyle renklerde. Biri mavi, biri siyah, biri yeşil, biri açık sarı, biri koyu sarı, biri kırmızı, biri de mor. Beyaz olsaydı beyaz. Şu mavi. Ah. Ay.
Arkadaşlar, ben bu bir uzun süre çekerdim de bebeğimle hemen oynamak istiyorum. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Beni beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ya da yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ayrıca aboneliği biraz arttırın. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs>